Alo Ömer. Uyandırmadım umarım.
Yo, bir şey mi oldu?
Gülru bulundu. Onu söylemek istedim.
Biliyorum. Gülru yanımda şimdi.
Neredesin? Neredesiniz?
Hastanedeyiz biz.
Hastane mi? Kötü bir durum mu var?
Yo, hayır. Yani Gülru'nun durumu gayet iyi. Gülfem, ben seni daha sonra arayayım mı?
Tabii. Görüşürüz.
Günaydın Gülfem Hanım. Buyurun.
Banyomu hazırla. Sonra da hafif bir şeyler. Yoğurt, bir dilim de kepek ekmeği.
Peki. Gülfem Hanım, siz uyumadınız mı?
Soru sorma Halide, işini yap.
Peki.
Gülru bulunmuş.
Sağ mı?
Ömer yanındaymış. İyi olduğunu söyledi. Üf, hala inatla arıyorlar ya.
Kim arıyor?
Magazinciler.
Ben de telefonu ne zaman fişe takayım diye soracaktım. Ne zaman bitecek bu?
Alo. Lütfen beni bu konuyla ilgili rahatsız etmeyin artık.
Gülfem Hanım. Ömer Hekimoğlu'yla Gülru Çelik yüzünden ayrıldığını söyleniyor. Yarın bu konuyla ilgili geniş bir haber çıkacak gazetemizde. Sizin de söyleyecek bir şeyiniz varsa eğer ona da yer veririz diye aradım sizi. Gülfem Hanım.
Haberin metnini bana gönderir misiniz lütfen? Evlilik hazırlıkları içinde olan Ömer Hekimoğlu ve Gülfem Sipahi arasına giren güzel kaçırıldı. Daha önce Güzelliğin Efendisi'ne Çıtır Güzel başlığıyla verilen haberimizi tekzip eden Ömer Hekimoğlu, Gülru Çelik'in bulunması için emniyete başvurdu. Çok üzgün olduğu görülen Ömer Hekimoğlu'nun emniyetten kaçar gibi ayrılması da dikkatlerden kaçmadı. Ömer. Cahideciğim.
Aa, Gülfem, günaydın. Uyandırmadım umarım.
Şu olan olaylardan sonra uyumak mümkün mü?
Magazinciler arıyor sabahtan beri, seni de arıyorlardır ya. Ne yapacağız Gülfem?
Bilmiyorum gerçekten Cahide. Ne düşüneceğimi bile bilmiyorum. Daha önce hiç bu konuma düşmedim.
Ömer'le çok ciddi konuşacağım bu sefer. Ama sen sakin ol. Üzme kendini, olur mu?
Üzülmüyorum. Sadece çok sinirlendim.
Ne desen haklısın hayatım.
Canım, daha sonra görüşsek olur mu?
Tabii, tabii hayatım, tabii. Hoşça kal, görüşürüz.
Alo. Haber metninizi okudum. Ömer'le konuştuktan sonra size yazılı bir açıklama göndereceğim. Teşekkürler. Sonraymış. Sonrası mı kaldı bunun?
Gülfem Hanım, Ömer Bey bu sabah istifa dilekçesini verdi efendim. Size bunu bıraktı.
Günaydın.
Günaydın. Sen hiç uyumadın sanırım.
Önemli bir şey konuşacağım diyordun benimle. O yüzden geldim.
Magazinciler. Yarın bu haberi vereceklermiş. Ben avukatıma bir açıklama metni hazırlatıyorum. Ama önce seninle görüşmek istedim.
Bu ne saçmalık ya?
Ben de öyle düşündüm.
Yok evlilik hazırlıkları içindeymişiz filan. Nasıl uyduruyorlar böyle şeyleri?
Seni sadece bu mu rahatsız etti?
Hayır tabii ki de. Yani şu haberi okuyan Gülru, ailesi ne diyecek bu duruma?
Tabii. <laughs> Ben önce bunu düşünmeliydim zaten, Gülru ve ailesini. Peki ben devreye ne zaman giriyorum Ömer? Benim ne duruma düştüğümü hiç düşündün mü?
Gülfem, gazetecilerin böyle bir şeyden nasıl haberi olmuş ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Ömer? Kızın ailesinden önce karakola sen koşuyorsun. Sen sıradan bir insan mısın? Bunun dikkat çekeceğini hiç düşünmedin mi?
Ya iyi de Gülru'nun orada hayatı söz konusuyken ben bunları mı düşünseydim?
Ah tabii ya. Sen kahramanlık oyunu oynarken ben kendi evimde paparazilerden kaçmak için telefonu fişten çekmek zorunda kalıyorum. Ne güzel.
Gülfem, senin tek derdin oradaki magazin haberi mi?
Gülru'nun başına o kadar olay geldi. Bir kere aradın mı?
Ya sen bana iyi olduğunu söyledin ya, unuttun mu? Ne yapmamı bekliyorsun? Gidip kızı kollarımda mı avutayım?
Sonra konuşalım. Gülfem, sonra konuşalım.
Gülru Çelik'in kaçırılmasıyla ilgili gazetenizde yayınlanan haberin Gülfem Sipahi ve Ömer Hekimoğlu ile hiçbir alakası yoktur. Ve müvekkilem, emektar hizmetlisinin kızı ve bir çalışanı olan Gülru Çelik ve erkek arkadaşıyla ilgili haberde yer alan asılsız ve yakışıksız iddialardan son derece müteessir olmuştur. Saim Bey, açıklamanın metni tamamdır. Hemen gönderebilirsiniz. Bugün Ömer'le çıkan fotoğrafımızın altında yayınlanırsa çok sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.
Baba her şey bitmişken sen çağırıp evliliğe zorlamadın mı bizi? Ben hiç istemediğim halde tamam evleneceğim demedim mi o çocuğa?
Ne yani şimdi ben miyim suçlu?
Hayır, suçlu benim işte. Ben onu hiç istemiyorken taktım o yüzüğü parmağıma.
E madem istemiyordun ben vazgeçtikten sonra niye gidip evlenmeye kalktın?
Ya canım, ya ne olduysa oldu, kapatalım artık şu konuyu Gülru.
Babacığım bak söz veriyorum sana hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Herkes kendi yoluna gidecek.
Yahu nasıl inanayım ben sana? 30 kere söz verdin. Babacığım sen haklısın dedin. Hala kendi bildiğini okuyorsun.
Ya tamam tamam kızlar yeter artık. Babam sakin ol sen de. Bak tansiyonun da düştü. Otur sakin ol.
Evet babacığım, sen şimdi çayını iç ha. Ben sana gazete getireyim.
Evet otur şöyle.
Sen gazeteyi oku. Kafan dağılsın babacığım. Biz de artık bu konuyu kapatalım. Değil mi? Zeytin bitmiş. Ben zeytin getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.